Yılın son videosuna yakışır bir Kara Hasan, Tahsildar, Yondaime üçlüsünü traktörle birleştirip dörtlüye çevirip bugün mükemmel bir video çıkaracağız. Şu adama ben tek atarım bu arada ya. Bottan yana benim yüzüm inşallah 2024'te güler. Bu sene gülmedi ya seneyi bilmeyen gari bir senelik hakkımızı doldurduk. Selam millet, videoma hoş geldiniz. Ben yondaime. Sımcazlarım. Yılın son videosu. 2023'ün son günü sizinle beraber yılın son videosuna yakışır bir Legare öyle domuzu bak la, nasıl videoya girişte beni çıldırttı. Palaret çalıya giriyor giriyor görünmez oluyor. Son kez bir Kara Hasan, Tahsildar, Yondaime üçlüsünü traktörle birleştirip dörtlüye çevirip bugün mükemmel bir video çıkaracağız.
İçerisi çok güzel. Şampiyonlar Ligi gibi.
Buna göre arkanıza yaslanın, çay, kahve, gare, kırıntı çıkıntı ne varsa yanınızda yiyerek beni izlemeye bakabilirsiniz. FB'yi verdik bot. Gene bozmadı. Bozar mı sandın acılar diye FB'yi verdi.
Ya dejavu oldum ya. Hep aynı şeyleri duyuyorum ya.
Umarım güzel bir oyun olursun, ben bilmez. Siz biliyorsunuz bu işi. İleri sararsanız güzel mi olmuş kötü mü olmuş görürsünüz. Değil mi? Hemen ileri sarmayın yani. Videomuza yılın son videosuna yakışır bir beğeni atarsanız tadından yenmez. Şuradan ben bir tane kill alırsam 8x tadından yenmez. Bak taktiği izle. Q'sunu attıktan sonra giriyorum. Q atmayacağın sağ tıka bıraktım.
Kafana sıçayım sen. Kafana sıçayım.
Lan ne çabuk öldü. Hayır. Abi yılın son oyununa yakışır bir oyun olmuyor. Ne büyük farm aldım ne kill alabildim ısım. Bu az redini almamış gibi ya, ben buna salça olurum ısım. Ya o yöneyi kesmedik de. Öldüm. Seni orada öldüremedim. Senin fişini orada çekmedim. Bin bin pişmanım da öyle. 1000 2000 pişmanım da. Koyucadık flash'ı orada. Ölürdü de adam. Azıcık daha beklesin sebikler sağa sola gidiyor diye şey edebildim. Getir amcaoğlu, kes şunu. Tamam çaldım ben bunu. Sen de onu kes. Çok güzel. Flash ilk defa bir işe yaradı yani. Ben şunları da çalayım. Abi red'i çaldım ama ben kill mil umurumda değil. Kara Hasan da geldi oradan bana. Oğlum önünde adama nereye attın onu? Herif önündeydi, önündeki herife tutturamadı ya. Baba aradan yakaladı. Belki üstümüze gelirse bir Kara Hasan alırız. Kara Hasan neye gelmedi, geldi mi? Bilmem ne olan gene az garibana olmuş gibi hissettim ben hızım. Bilmem fark ettiniz mi, bilmem fark etmediniz mi? Olan gene garibana olmuş gibi. Yılın son maçında gene garibana bir şeyler oluyor. Bu oradan ben bir tane bundan almam, iki tane Pink Ward alırım. Yondaime Samay'ı bilenler onu yapacağım zaten biliyordur. Hadi oğlum yetiş.
Nasıl diyemedi o ya? Nasıl diyemedi abi? Ben günün ilk oyunu biliyor musun? Vallahi Q'mu tutma benim. Eller kollar tutma ağrısım. Kısım yılınız nasıl geçti? İyisiyle kötüsüyle bir seneyi daha geride bıraktık. Yani şu desen yalan olur. İyisiyle kötüsüyle bir sene daha geldi mi geçti mi geçti. Bugünümüze çok şükür, yarın ne olur ne olmaz belli değil. Bunu Allah bilir. İnşallah yeni yılda çok langir lingirli cartlı curtlu geçmez. Şu Blue'yu şurada bir çöküş gaming sizce patladı mı? Yoksa burada yakalandık da eşekler cennetine doğru MVP biletle uzaklaştık mı? Pek uzaklaştık'a benzemezsin. Pek uzaklaşmışa benzem. Aa bak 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 oralardaymış ibneye bak sen. Adam azıcık iş kesiyor ama bilmem fark ettiniz mi de emme gene klasiktir. Her videoda olduğu gibi midde tabii ki XP çalıyor 70'te. Ben adamın ormanını çalıyorum, adam gidiyor midin XP'sini çalıyor. Geliyorlar gene baş beleleri geliyorlar ya. Aç aç teleport aç da çıkalım bu oradan. Bizim adam dayak hastası değil de kanka. TP'yi aç işte. Çıkalım da. Öldüm amına kodum. Yani ben bizim adamlar anlama ya. Ya salak oluyor ya aptal oluyor yani. Normale olma hariç. Hadi oğlum dilen. Bugün Q tutturursam video birden kesilebilirsin. Video birden biterse kesilir yani, haberiniz olsun. Bilin ki ben Q tutturmuşumdur. Abi anlam veremem, ben mi Q'yu yanlış atıyorsun? Adamlar mı dojlayamarı? Şuradan bir de redini almaya gidiyorsun ama Yone'ye de ölebiliriz yani. Geldi baş belası. Bereket bu sefer ulti attım da. Adam E ile koşuyor. Yetişemez, yetişemez ısım, yetişemez. E tuttur E. Hadi oğlum bir öldür bende yani. Flash'ın var hadi. Hay uyuştu uyuştu uyuştu. Öldür. İşte bu, işte bu. Nice. Traktörü verin ben oradan. Traktörü verin abi. Vallahi sabahtan hiç oyun oynamadım. İster inanın ister inanmayın. Samimiyetimle söylüyorum. Bu yüzden BOK gibi oynuyorum. Şu an BOK gibi oynadığımı kabul ediyorum ama inanın bir iki kill daha aldığımızda dikin tutacağız gibi, bu el yenilmezsek botumuz oyunda yok. Bottan yana benim yüzüm inşallah 2024'te güler. Bu sene gülmedi ya seneyi bilmeyen gari, bir senelik hakkımızı doldurduk.
Keşke keşke inşallah.
Şu alametle topu açıyoruz. Fiora'yı kesiyoruz. Oradan Allah bizi görüyor oğlum diyor ve bu oyunda bir şekilde kazanıyoruz galiba. Bota free win aldırma gaming'e devam. Hammallığa devam abi. 2023 hammallıkla geçti. Botu taşıyacağız diye sırtımızda bile nasır çıktı. 2024'te inşallah hammallıktan patronluğa geçiş yapabiliriz. Azıcık da bizi taşırlar bilmem gari. Kendimi Moğollar dönemindeki bir köle olarak hissediyorum. Bilmiyorum yani, o sıfatta görür oldum.
Dız operasyonuna devamısın. Bir de Pink Ward atmışlar. Bayağı bir adamlarmış gibi. Kaç paralık adamsınız da Pink Ward atıyorsunuz acaba şura?
Taç bağlı adamsın. Bakalım taç bağlı adamım. 10 Türk lirası.
Ya montak kontak yok ama sohbet muhabbet var. Biz sohbet muhabbeti daha çok seviyoruz. Siz seviyorsunuz yani biliyorsun. Yani boş ekran atsam ama sohbet etsek izleyecek adamlar var. Adam gibi adamlar içinizde biliyorum.
Dünyaya gelmiş nadide bir çiçek. Adam, adam.
Şurada bir hesap günü geldi yöne iti. Hesap günü geldi. Şuna bir E tuttursa moruk. Bizim adamda az bir zekeretlik var. Onu sezdiniz mi? Daha 262. O da bizim tayfadan. O da bizim bölükten. Ver abi sıcağı tele. Biz adamdan her türlü öndeyiz şu anda. Adam kaç kaç oynar? 2-3 oynar. 40 farm. Ben 200 farm. Bilmem ne. Cart curt. Ben gene öldüm bu arada. Haberiniz olsun. Abi şu adama göz kulak olun. Lütfen şu adama göz kulak olun. Ben yoksa kendimi fıttıracağım. Ben kendimi sıyırıp çıkacağım ya. Yoruldum. Cidden yoruldum.
Yalnız bir şey söyleyeyim. Yoruldum biliyor musun? Abi bir dakika. Bak ciddi söylüyorum, yoruldum ha. Hakikaten.
Verme nefef mefef. Oynan pinkle minkle. Bu nedir arkadaş ya? Adam 6 level oldu olalı bana atıyor ultiyi. Dur o sene ben gelmeyecek benim de. Yavaş fidlen de belki kazanırız moruk. AFK kası yemin ederim kazanırız ha. Laning XP'si ulti bile atmam, adamın canını sıkma. E şöyle şu pozisyonlarda gelse.
Nereden söyledim? Nereden söyledim?
Nereden söyledim? Nereden söyledim ya? Adam tek atıyor abi, tek tek. İtem lazım item. E şu an çok kasmış. Bana 2 item olsa ben şu QQ düz R'yi öldürecek pozisyona geçerim bu aradasım. 2-3 item daha lazım bana. Bizim Fino köpeğe botta kule bari Allah Allah orada takıma bir fayda sağlamış oldu. Yani en yapabileceği fayda da budur. Hani eş tek başına olsa bir sıkıntı etmez. Ama Yuumi de olduğundan öldürttürmeyecek. Şimdi tak dayanır endeki dilenci gibi öldürttürmez yani onu. Tamam yatırdık aşağı bu iti. Ben de bana gene ult atar, ben o zaman kavayı sıyırayım. Adam 3 tane ult attı, 3'ü de bana. Flash attı değil mi o? Oo, bingo oldu, ben aldım. Baba Money in the Bank yaptık ve King is back yapacağız şimdi. King is back. Sıra King is back'te. Full artı full zırt deşmeye devam abi. Şuradan bana aksiyon akımı da lazım. Gecenin kıyısı da lazım. Tahsildar da lazım. Her şey lazım. Üstüne bir de şey bile lazım bana. Şu yılan dişi bile lazım. Ne edeceğimizi şaşırdım mısın? Para lazım yani anlayacağınız. Ya zarar abi. Safi zarar. Şuna baksa orada benim farmımı çalıyor. Ne faydası var bu adamın bana indi? Şu faydası var den. Tamam derim belki. Ama yok. Çünkü diyemezsiniz çünkü yok. Yuumi çok bozuyor. Karşı takımdaki en ezik oyuncuyu bile Yuumi az sonra motor edecek. Ben size söyleyeyim. Drake'e girmeyeceğim. Drake'de her girdiğimde aynı senaryo yaşanıp batıyor. Bir yöne var zaten orada benim konum kesivdiğimiz.
Saldım ya, bizim adam alsın, ben kastım zaten. Şurada bir yerde Nine'in biri vardı. Aha midde ama üçümüz kesemeyiz ya. Zoe'nin skillini tutması lazım ona. Ulan kanka, ulan kanka şöyle bir şey yapsam. Oo, bir 600 gold daha verdi adam. Nice nice nice. Isım. Paraya doyurdu herif bizi. Dedim ısım içinde yalama oyuncak hayvanı olma sendekinin, biz gıvırıyız ende adamı gıvırıyız. Gıvır gıvır gıvırıyız. Çuval gibi gıvırıyız öyle. Enerji de bitiyor e, e diye bir ses çıkıyor. Bu beni hayatta en nefret ettiğim ses. Şöyle bir tık daha nefret ettiğin bir şey var mı abi diye yorumda sorun. Yoktur yani. Sabah namazı askerdeyken çalan bip biri bip bip alarm sesiyle şu enerjinin e, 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 e iticiliği, sinir hastalığı edişi ölümüne kapışır. Ben size onun bir garantisini şimdiden vereyim. Gene sohbeti muhabbeti bol bir oyun oluyor. Boğazım kurudu gitti. Ondan fark ediyorum. Oynayış olarak belki o kadar tatmin etmiyor. Çünkü counter pickler dolu karşıda. Bot motosiklete dönmüş. Peugeot mobilete dönmüş bot fitlerken böyle Peugeot mobiletler vardı. Çığırıydı böyle. 2 kilometreden bağırıltısı duyulurdu. 30 ile giderdi. 50 ile giderdi. Bot bu şekil olmuş. Üstüne uzamışlar gidiyor şu anda petrola doğru. Bu yüzden çok randımanlı değil oyun. Karşımızda da bizim CT pikimiz şu. Taliyah var. Şimdi ben size edebileceğim şey yöne bora gelir. Şura bir totem atacak olur. Dekmeyi kodum da falan şaşırttırayım. Bu yaşanacak olan bir senaryo. Bekleyelim. Şu adama ben tek atarım bu arada ya. Atmam lazım yani. Güzel. Nice nice nice. O adamın ultisini yemeyelim. Bu arada tekin tekini atıyoruz. Ne kadar kasamamış gibi görünsek de tekin tekini atıyorsun. Şu Blue'yu alalım. Top side'ı savunmaya gelelim. İçinde Yuumi yokken herifi gene keseriz biz bak. Adam 3 kere ölmüş. İkisini üçünü biz kestik zaten. Ultim geldi, yanıma yanaşma. Ötürü golü vurursun. E tuttur enden. Aa! Ya baş belası, vallahi baş belası bizim adamlar. Nettin la ırasık. Oğlum bu adam CC yemedi mi? CC yedin de bir ay falan uykuya dalmar mıydı uçar? Bizdeyken öyle oluyordu, ondan sordum. Bir hafta 15 gün uykuya dalıyor CC yedim Yuumi. Sütün tuttur da keselim ben. Skill yersen paket olurum. Sütün tuttur la bir Q adına bir Q adına bir Q adına şuna. Flash attım. Helal lan. Helal lan bülük. Nice. 800 oldu da biz aldık kısım. Devran döndü. Ben size demin dedim. Kardeşinize güvenin dedim. Bu işler tersine döner dedim. Çünkü baba Yondaime Kara Hasan traktör üçlüsü oynuyor.
Dostun dostundur, düşmanın düşmanı. Kendine iyi bak dostum.
Daha ötesi bir olay varsa Closer Faker duosudur. Ben size o kadar söylüyorum yani. Öyle o ayarda bir klasman söyledim ben. Bu da öldü bu arada. Tutturamadığım bütün Q'ların yatağına ananı satayım ya. Kule kaç vurdu? 1000, 1050 vurmuş ya. RQQ düz atsaydım öleceğim. Flash'ı bomboş atıyoruz. İki direnme. Deney ona hısım denediğim için yapıyorsun. Yoksa denemesem safe oynasam çok daha clean oynayacağız da. Ben şuradan bir tane gecenin götü alıyorum buraya. Yanımıza ondan sonra kimse yanaşamar. Bizim baş belası red'i almış. Ben gidesiye hindi sönecek redin ışığı. Hısım şu vakte kadar eğleniyorsanız eğer bir tane beğen atmayı unutmayın bu arada, canınızı yerin. Canınızı yediresiniz varsa beğen atın. Uzaklaştırmam Jolen'den de belki şuradan QQ düz smite falan atasım gelir. Bir E tuttursa Allah'ın belası, Allah'ın koca belası ya.
Allah belanızı versin be.
Yumi'yi çıkaran adamı bulursam öyle cart diye ikiye ayıracağım don lastiği gibi. Böyle suplar bize denk gelmez, adam sütün yedi Q'nun önüne geçiyor. Tam bir Lee Sin counter'ı Yuumi bu. Rakipte herkes Lee Sin'in counter'ı. Bizde de öyle bir elle tutulur bir support yok ki. Nerede o? Meyhuru vuran az daha hızlı git. Bir tık daha gaza bas yani. Senin gaza ihtiyacın var. Beyazına mazota zam geliyor. Ben hızlandırıvıran seni. Dur ola sakin olsa sen az bir kurdaklaştın ha, bir şey oldun ha sen. Gel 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 şu baronu erdelim hemen. 2 dakikada içe devirelim baronu. Ultim gene gelmiş. Bizim adamlar neye gelmeye? İkimiz alamayız ki bunu. Alacak mıyız la yoksa dünyanın en hızlı can çalması var ha, ben dediğim şekilde ama bir yıla falan alırız. 2024'e girdiğimizde alırız biz bu baronu. Yılbaşından sonra alırız yani 12'den sonra. Bu arada yılbaşına nerede gireceğiniz? Nerede gireceğinizden kastım jungle'da mı mid'de mi? Hepinizin ben LoL oynayarak gireceğinizi tahmin edebiliyorum.
Hepsinin
Bunu bir yorumlarda yazarsanız da mutlu hissederim kendimi. Orada bir TP MP atıyor adam da adam Blue'yu çalamadı ya. Flame yapmayı normalde sevmem de herif öyle dingil bir çocuk. Aynen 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 kanka değeri salak salak konuşuyor. Yani yanımda olsa bir tokatta canını alacağım bir velet. Bu yüzden flameliyorum yani. Tamam aldık, sıkıntı yok. Ya biri gelirse one shot on the bitches'ı belki koyabilirim şura bir yere. Şuralar totemli mi ola?
Ekmeği çaktım daha öyle yapıştırın yani. Adam bir side step attı da orada var mı yok mu bilmediğinden ben Q sallamayınca cayırtıyı koparıyordu. Ben nereye diyorsun dedim. Sen bacaklarından tuttum da kıvırıvdım. Bu adamla uğraşılmaz bu oyun. Bu adam kasmış, Hullbreaker var zaten. Oo, ultim gene gelmiş ısım. Hasara doyuruyoruz adamları. Skoru da topladı kısım. Erken oyundaki ulangir lingirlerden bir şey kalmadı. Ultim var, gene birini yakalarsam oralarda yamulturum. Ya bizim adam niye fidler ben anlamam ya. Ortada kaldım vallahi. Dalsam adam oraya bir çaput gibi yere yazaladı. Kaçsan kaçama. Ortada kaldım. Yuumi ve yanındaki 3 süvariden bulilenmekten bir tık bana gına gelmiş durumda. Flash attı. Şu çıkıyor, şunu alalım. Bu oyunu biz kaybedecek gibi duruyoruz asılsın ha. Yani yıllardır 18 levelim. Şurada bir yerde hain pussy yapabilirim belki.
Yattım yalnızlığa bir hasret denizinde.
Şu adamın 18 kili var. İnanır mısınız? 18 kili var. Bot motor.
Ortalık 56.
Ya 12 kere öldüm ama 4-5 kişiye karşı sürekli. Karşımda 4-5 kişi var. Yok Yuumi, yok bilmem ne. Yarışma yapıyor bizim botta. 2 tane anda var. Kim azıcık daha zor işe yarar diye. Nişler bilmem. Bütün skill'lere bastı daha. Hak ediyor bizimkinler yenilmeyi, boşversen sen. Yıla yenilerek girsin bizimkinler. Lose alarak girsin. Bizim adam da Hullbreaker'lı adamı dövüyor. Ne yaptın lan? F'ye bastı yanlışlıkla. Yone fark ettiniz bilmen ikidir çalıdan çıkıp çıkıp ya bana dalıyor ya bir şey ediyor. Bulursam öldüreceğim Yone'yi. Öyle mi olmuş yavrum? Öyle mi olmuş? Anlat. Sen seviyorsun ende yalanları, ben anlat dinlerim. Kıvırdı mısın? Hiç dert etmen, kıvırdım. Flash'ım falan var da totemim yok. Ultim gene geldi. Ruh alacağız bundan, ben vurmaya devam eden. Direkt tekme atacağım direkt. Abi şu Taliyah gerçekten Poppy'den, Rammus'tan filan daha çok counter'lar Lee Sin ya. Poppy'den, Rammus'tan, Rek'Sai'den filan. Ben anlamam ki Lee Sin counter olmayan çar var mı? Allah'ın AP ezik çarı bile counter'lar yani. Adam fighting içine bir E atıyor, Q'ya bile gitmer benim çar. Bitirecek ki bu adam, bitiri bizim salak tutamaz bunu. Şura baksa 50 tane zaten orada minyon getiriyor. Bitti bitti. Morde doğasıya kadar bir saat var.
Hadi la vur la, bir işe yara la, bir işe yara la. Ödüsü diyor adamın bir işe yaramaya. Şuna bak, gene öldü. O adamı sen kastırdın moruk. O 20 kili var, 11'ini sen verdin. Kısım bu oyun bu arada biter, ben size söyleyeyim. Yani yapabileceğim hiçbir şey yok. Yeni yıla yenilelek girdi kısım. Umarım 2024'te bir tane oyun kazanabiliriz ve bir tane fitlemeyen bot lane bana gelir. Seviliyorsunuz. Güzel bir yıl geçirmeniz dileğiyle. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.
I love everything.
四代目、貴様わし以上の春心使いよの。
Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
四代目。